Rüyalar bu tekamül sürecinin bir aparatı mı, bir
İçinde biz rüyalarımız aracılığıyla mesajlar alırız. Rüyalarda genelde ruhumuz açıktır. Çok masum bir zihinde yatıyoruz değil mi? Frekans değiştiriyoruz rüyada bu arada. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Rüyaya zihnimi yatmadan önce herhangi bir şekilde kodluyorum. Diyorum ki Yaradan bana almam gereken cevabı rüyamda bana göster ama benim anlayabileceğim şekilde göster diyorum. Ve bu rüyayı hatırlamalıyım diyorum uyandığımda.
yazıyor muyum, konuşuyor muyum?
Zihnimde kapatıp meditasyonda bunu yazıyorum. Demiştik ya suyun hafızası var diye.
Evet.
Suya ben zihnimi kapattığımda aslında o hücrelerinde bu bilgiyi aktardığımı hissediyorum.
Bunu suya mı söylüyorsunuz?
Kalbimden söylüyorum onu. Bunun sebebi şu. Suyun hafızası var.
Bu geleneğimizde de olan bir şey, suya üflenir ve içirilir.
Evet. Evet. Aslında hepsi aynı şey. Ve ben <laughs> evet ve diyorum ki su şimdi bu bilgiyi dolandırsın diyorum hücrelerimde ben uyurken.
Nörobilim şimdi bunu konuşuyor.
Tabii çünkü biliyorum o bu bilgiyi taşıyacak. Ve zihnim uyurken zaten bunu biliyor olarak uyuyacak. Gece 1 ile 3 arasında genelde görülen rüyaların çoğu haberci rüyalardır bu arada. Bunun sebebi şu.
Zaten REM uykusunda da en kıymetli zaman.
Bu niyeti ettikten sonra 3'te alarm kuruyorum. Rüyamı hatırlayacağıma söz verdiğim için. 3'te alarmı çaldığı anda zihnim o rüyayı görüyor. Gördüğümün bilincindeyim. Alarmı kapatıyorum, kalkıp yazıyorum. Sonra uykuya devam ediyorum. Ve sabah kalktığımda gözümü kapatıp diyorum ki bu rüyada bana ne anlatılmak istendi? Rüya tabii, ya bize şöyle geliyor çünkü biz bu artık işçi ve mesleki anlamda da teknikleri çok kolay uyguladığımız için geliyor.
Cevap geliyor mu?
Bir de enerji alanınız gerçekten temiz olması lazım.